Ali, ya çok güzel bir şey oldu. Yani aslında tamamen öyle değil ama neyse dur ben sana anlatıyorum. Bu Harika var ya hani Meral'in dedesinin üvey kızı. Kader'i görmüş, Kader yaşıyormuş.
Harika bir haber bu. Polise haber verdiniz mi peki? Ya istiyorsan bizim arkadaşlara haber vereyim ben.
Yok yok biz polise haber verdik. Ama şöyle bir şey oldu. Harika Kader'in yerini söyleyemeden kaza geçirdi. Şu an ameliyatta. Tamam, tamam. Anladım, tamam. Ki görüşürüz. Başka şahit yoksa bekleyeceğiz diyor.
Bu kadar mı? Ya onu ben de söylerdim.
Yok ya sadece o değil. Harika'nın arabasının mobese kayıtlarına bakılacak. Böylece bugün nereye gittiyse bunu öğrenmiş olacağız.
Tabii ya. Harika'nın gittiği yerlere bakarsak belki Kader'i bulabiliriz.
Ne zaman çıkar bu mobese kayıtları?
Gerek yok. Mobese kayıtlarını beklemeye gerek yok.
Böyle elimiz kolumuz bağlı duralım mı? Ya sen gitsene. Bir de bize çay falan getirmiş. Düşünceli amca pozları.
Sen niye böyle yapıyorsun ki Meral'cığım? Hı? Sonuçta kaç tane lokumcuzade kaldık şunun şurasında. Birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz değil mi? Ben Harika'nın nereye gittiğini biliyorum.
Ciddi misin?
Hı hı. Arkadaşı geldi bugün hastaneye. Ziyaret maksatlı. Dedi ki Harika bir parti planlıyordu Şile'deki evde. Onun ön hazırlıklarını yapmaya gitmişti. Filan gibi şeyler.
Şile'deki ev mi?
Dedem Macide'yi miras olarak bırakmıştı o evi.
Aynen. Aa, yok, bak sakın. Lütfen sakın. Hiç, hiç Macide'yi düşün. Bu işin altından Macide çıkmaz ben sana söyleyeyim.
Yani ya Kader'i kaçırdıysa?
İnanmıyorum. Kader'i Macide mi kaçırdı yani?
Yuh. Şimdi yuh diyorsun ama şey yapmayalım öyle peşin hükümlü olmayalım hemen. Yani tamam biliyoruz Macide sonuçta hırslı bir insan. Onu biliyoruz. Of ben ne diyorum ya? Ben ne diyorum böyle aptal aptal konuşuyorum kusura bakmayın. Çıkartın aklınızdan ne dediysem. Üzüntüden ne dediğimi bilmiyorum ben. Yok öyle bir şey yok çıkart ya.
Nerede bu ev?
O adresi sadece Macide ile Harika biliyor.
Pislik ya. Ya kesin o yaptı. Beni hapse atıp mirasa konacaktı değil mi? Pislik ya. 3 kuruş için beni de yaktı, kaderi de.
Meral, ya para için bu kadar gözü dönebilir mi?
Dönebilir mi diyorsun? İnsanın gözü döner mi döner. Yani beşer şaşar, belli olmaz bu işler. Hani Macide sonuçta amcamla parası için evlendi. Bunu herkes biliyor. Ya ben ne diyorum yine ya? Of! Ya tamam, hiç, hiç, hiç lütfen. Böyle şeyler düşünme. Ne dedim az önce? Böyle vahşi bir şeye kalkışmaz asla Macide. Lütfen.
Evet bence de Meral. Daha evde olup olmadığından bile emin değiliz.
Nerede olacak peki? Harika yolda yürürken kaderi görecek değil ya. Ya kesin Macide'nin işi bu, kesin.
Meral dur, nereye?
Onun yakasına yapışmaya gidiyorum. Ya madem para için beni yaktı, kardeşimden ne istedin Allah'ın cezası?
Meral, Meral dur, ne yapıyorsun?
Dur, bir dur. Ya yakasına yapışacağım diyorum ya. Ya bir de bana katil diyor, görecek o günler.
Meral sakin olur musun?
Meral.
Daha emin bile değiliz ya.
Ya doğru söylüyor. Ya Şile'deki Macide'nin. Bir de kızı kaza geçirdi diye ona üzülmüştüm ya. Onun kafasını kopar.
Meral, ya Meral! Koş.
Aa! Meral! Kendimi kurtarmak için seni azıcık yaktım Macideciğim ama kusura bakma. Sizler de gençlerin kusuruna bakmayın. Acıları var, ne dediklerini bilmiyorlar. Herkese geçmiş olsun. Meral!